Cumhurbaşkanı seçim yenilgisini değerlendiriyor. Dün M K Y K toplantısında biz eğer hatalarımızı düzeltmezsek buz gibi eririz dedi. Gü- güneşi görmüş buz gibi eririz dedi.
Şimdi ne diyeyim ya, biz yirmi senedir öldük bittik yani şu an e, millet çırpınmakta yani artık şeyin telafisi yok yani her şey bitti artık yani.
Nasıl yani abi? Ekonomik anlamda mı?
Her her şekilde. Yani her şey bitti artık yani bir değer kalmadı. Güler yüzlü bir insan yok. Toplum çirkinleşti böyle somurtmaktan. Herkes düşünceli, herkes cesaret.
Kim çirkinleştirdi bu toplumu?
Baştan aşağı doğru yani. Aynen böyle ya. Hiçbir tane mutlu insan yok. Güler yüzlü insan yok. İyi niyetli insan yok.
Neden insanların yüzü gülmüyor abi?
Çünkü güven yok, ahlak yok, güvence yok, e, dürüstlük yok, adalet yok. Hiçbir şey kalmadı, bir değer kalmadı, sanat kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Sadece böyle üzgün müzikler var. Şu duyduğumuz var ya. Ağladım ağlayacak yani.
Teşekkür ederim.
Heh.
Sağ ol abi. Sayın Cumhurbaşkanı seçim e, yenilgisini, mağlubiyetini değerlendiriyor. Dedi ki e, M K Y K toplantısında eğer biz hatalarımızı düzeltmez, kibirden kurtulmazsak bu e, güneşi görmüş buz gibi eriyeceğiz dedi.
Eridi zaten. Böyle giderse erir biter.
Sence hatalarını düzeltirler mi?
Yani, yani, yani
Emeklinin, işçinin feryadını duyarlar mı?
duyma, bu, bu zamana kadar duymamış şimdi.
Gel gel abi gel.
Gel sen konuş gel.
Evet.
Duymamış ki şimdi seçimden önce duymamış değil mi?
Seçimden önce feryat ediyorlardı.
Emekli, çiftçi perişan. Şimdi kim nedirse desin. İşçi de perişan.
Esnaf da öyle.
Esnaf da öyle.
Esnafın bir sürü bo- borcu var.
Bunlar
Bataklığa saplanmış.
nüfusun yüzde yetmişine yakın bunlar değil mi? Bunlar perişan olunca kim memnun? iki üç şey rantçı değil mi?
Ekonomi düzelir mi abi sence?
Vallahi benim bir yok, yalan söylemem yok.
Ümidin var mı?
Çünkü petrola her gün zam geliyor, dolar her gün çıkıyor. Nasıl düzelecek? Bu portakal, örneğin portakal petrolle taşınıyor. Tüm gıdalar ekilip biçiliyor. Petrol düşmedikçe nasıl düşecek? Doğru mu abi? Düşer mi?
Aynen. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Abi size soralım. Sayın Cumhurbaşkanı seçim yenilgisini değerlendiriyor. Biz hatalarımızı düzeltmezsek e, güneşi görmüş buz gibi eriyeceğiz. Kibirden kurtulmamız lazım dedi.
Abi ee, kaç seneden beri, yirmi üç seneden beri hep Tayyip'e verdim. Bu sefer hanıma dedim ki C H P'ye verim. Hayatta C H P'ye vermiş insan değilim, tamam mı abicim? Emekliyle dalga geçti. İlaçlarım var bak, burada ilaçlarım var. Çek abi çek, burada ilaçlarım var bak.
Evet. Ne ilacı abi bunlar dünya kadar?
Raporlu. Dur abi, raporlu iki yüz elli lira para verdim ya. Raporlu olduğu halde iki yüz elli lira para verdim. Şimdiye kadar vermiyordum. Niye benden bu parayı alıyor ya? Yazık günah.
Randevu alabiliyor musun hastanelerden?
Ondan alıyorum. Ondan bir şikayetim yok abi. Şikayetim emekliye para vermedi.
Kaç seneden beri AK Parti'ye attığım halde bu sefer gittim C H P'ye attım inadına ya.
Peki bunlar bu hatalarını düzeltirler mi? Düzelir mi?
Ya düzeltsin düzeltme, benim kalbimi kırdı ya abi.
Sen attın, kazandı C H P.
<laughs> C H P.
Kardeş merhabalar. Sayın Cumhurbaşkanı seçim yenilgisini değerlendiriyor. Eğer biz hatalarımızı düzeltmezsek e, güneşi görmüş buz gibi eriyeceğiz dedi.
İnanmıyorum ben.
Neden kardeş?
Yani o samimiyetten söylediğine inanmıyorum ben. Yani kaybetti, yani o seçimi alamadı. Şu an caz yapıyor. Daha önce de bu benim son seçimim dedi. Çıktı oy toplamak için bir ajitasyon yaptı. Yemedi millet. Emeklilerin intikamı diyelim biz buna daha doğrusu. O da biliyor. Bilmiyor muydu insanların sandıkta sözlerini söyleyeceğini ya da her ne olursa olsun ben alırım diye düşünüyordu. Nasıl şeyi aldılarsa, e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde nasıl aldıysa onu da alacağını düşünüyordu ve hala ben diyorum ki orada Tayyip Erdoğan'ın resmi olsaydı gene millet onu atardı. Belediye seçimlerinde Tayyip Erdoğan olmadığı için oy almadı yani. Tayyip Erdoğan'ı görselerdi alırlardı, ben buna eminim yani.
Peki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler başarılı olur mu kardeş?
Başarılı olmasa almazlar herhalde. Mansur Yavaş çok başarılı. Ya Ekrem İmamoğlu da öyle, ta ki her şeyini engellemeye çalışıyorlar.
Bursa, Bursa'yı nasıl görüyorsunuz? A K Parti'nin kalesini C H P adeta fethetmiş durumda.
Bursa aynen çok sevindim ben şahsen <laughs> yani. Ee, Mustafa Bozbey ondan bin kat iyidir. Ee, neydi? Ali Nur Aktaş.
Evet.
Herkes çok şikayetçi. Sayfalardan ben takip ediyorum bu Bursa şikayetten. Yani sene, iki senedir sokaklarda lamba olmayan yerler var. İnsanlar şikayet ediyor yani. Ben ben bir hizmetlerini görmedim. Ben sokak kedilerine bakıyorum. on tane yirmi tane kedi gönderdim Osman Gazi'ye. Hepsini öldürdüler. Hiçbir geri, bir geri gelmedi yani.
Soru sorayım. Biraz önce ben inanmıyorum dediniz hani Cumhurbaşkanı'nın. Şimdi e, emekliler biliyorsun, aynı zamanda işçiler de seçim öncesi biz açız.
Evet.
Verdiğiniz maaşla karnımız doymuyor demişlerdi.
Dediler.
Ama iktidar, hayır hayır ben başka bir şey soruyorum.
Gene verdiler. Ha.
İktidar duymadı. Şimdi Cumhurbaşkanı biz hatalarımızı değerlendirmemiz lazım diyor.
Duymadı çünkü kaybedeceğini biliyordu bir. O yüzden hiçbir şey yapmadı. İkincisi para yok ya. Millete verecek parası yok emeklilere. Ne olursa olsun ne yapsa, yaparsak yapalım emeklileri karşılayacak paramız yok dedi. Kendi ağzıyla söyledi. Alamayacağını bildiği için içinde hiçbir harcama yapmadı. Eğer seçimi kazanacağını bilseydi emeklilere son dakika çok güzel bir zam yapar, o oyları alırdı. Alamayacağını biliyordu yani. O yüzden de hiçbir şey yapmadı.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben konuşabilir miyim?
Abi e, buyur abi.
Şimdi bak, bu ülke Türkiye'dir değil mi?
Evet.
Bu Türkiye'dir. Bizim atalarımız, dedelerimiz savaşmış. Ama ben burada bir şey almak istiyorum. Ben gidiyorum, ben bir Türk market, Türk bakkal bulamıyorum ki ben bir alışveriş yapayım, ben bir şey alayım. E ben hepsi Suriyeli, hep Arapça. Peki bir ülkede, evet, ben hepsine gidiyorum, bakıyorum.
Üç harfli marketler var ya abi.
Vallahi ben o gün bir şeyler almışım. Ben yirmi market gitmişim, demişim arkadaş Allah aşkına bir Türk market görün.
Varsa ben kendime bir şeyler alayım. Ben almıyorum, onlarda almıyorum. Çünkü bizim memlekette biz bu ataları, bu memleket için savaşan insanlar sürünüyor. Ama başka memleketten mülteci olarak gelen bu ülkeye şu anda yaşıyor. Elleri yağ ve bal içinde. Bizim ne suçumuz var? Böyle bir şey şimdi bizim bu ülke yol geçen hani olmuş yani.
Abi ben sana sorumu sorayım.
Sor.
Sayın Cumhurbaşkanı seçim yenilgisini değerlendiriyor.
Evet.
E, M K Y K toplantısında dedi ki biz eğer hatalarımızı düzeltmezsek, kibirden kurtulmazsak güneşi görmüş buz gibi eriyeceğiz dedi.
Biz bu lafları çok, çok duyduk. Bak biz bu lafları çok duyduk. Sayın Cumhurbaşkanım çıkıyor diyor ki akşam e, yemeği e, e, çam balı, ondan sonra manda kaymağı, Medine hurması.
Manda kaymağı, Medine hurması. Sen abi Medine hurması yiyebildin mi ya?
Abi ben alamıyorum ki. Ben ben iki yılda bir kilo et evime alamıyorum. Ben akşam ben emekçiyim. Ben helal kazandığım için alamıyorum. Evet. Şimdi haram haram çalışan, haram kazanan alıyor. Ama ben helal çalıştığım için alamıyorum.
Şimdi abi Allah nasip ederse biliyorsun bir hafta sonra Ramazan bayramını kutlayacağız.
Evet.
yetmiş gün sonra da Kurban Bayramı, Allah bize ömür verirse yetmiş gün sonra da Kurban Bayramı gelecek.
Evet. Evet. Allah aynen.
Kurban alabilecek misin abi?
Ben alamam ki. Ya bu durumda hiç kimse alamaz. Bu durumda hiç kimse alamaz.
Ama emekliler yılı ilan etmişti Cumhurbaşkanı.
Bak benim değerli abim, bak bir emekli, bak bir emekli ayda on bin liraya sade kuru ekmek, çay içse yine ona yetmiyor.
E dalga mı geçiyorlar bunlar emeklilerle?
Bir emekli bak kuru ekmek sade çay içsin vallahi yetmiyor. Vallahi sen şimdi markete gidiyorsun, en sen girdiğin markette bin liradan aşağı çıkmıyorsun yani.
Peki abi fakir neden fakir? Fakir niçin fakirdir mesela?
Almasını bilmediği için. Sayın, e, ben onu bilmiyorum.
Zengin.
Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanımız kendisi söyledi. Yani bir e, zat ağzıyla söyledi. Dedi benim fakir vatandaşım çalmasını bilmediği için fakir.
Sayın Cumhurbaşkanı e, seçim yenilgisini değerlendiriyor. Ya hatalarımızı düzeltiriz ya da ağır yenilgiler alırız dedi.
İnşallah hatalarını düzeltir abi.
Düzeltirler mi?
İnşallah düzeltir. İnşallah düzeltir. Yani insanlar gereken dersi verdi ona. İnşallah hataları düzeltir. İnşallah güzelleşir yani.
Nasıl, ne, ne yapması lazım da hatalarından dönmeleri lazım mesela?
Ya bu hatalarından dönmesi için abi zamlar ucuzlaması lazım. Her şey bildiğin gibi değil yani. Alınacak gibi değil yani. Bugün bir kuzu yirmi milyon olursa nasıl vatandaş kurban alıp da kurban kesecek?
Evet. Şimdi ben seni tahmin ettim, sen üreticisin.
Evet.
Geçen sene bir elli kiloluk yem kaç paraydı?
üç yüzdü.
Şimdi
Şimdi dört yüz seksen altı yüz seksen.
sen nasıl hayvancılık yapacaksın? Üretim yapacaksın.
Ya bir balde yonca şu anda yüz seksen milyon abi.
İki sene önce kaç paraydı?
İki sene önce yonca elli milyondu, kırk milyondu.
Evet.
Şimdi seksen milyon.
Şimdi yüz, yüz seksen lira.
yüz seksen lira.
Evet.
Yani bu yoncayı alıp da nasıl yedireceksin hayvana? altı yüz seksen milyon yem. Bir çuval yem altı yüz seksen milyon. altı yüz otuz milyon. Nasıl alıp da yedirecek vatandaş?
Bir dakika. Bir de şöyle sorayım. elli kiloluk yem kaç tane hayvana kaç gün yetiyor? Küçük baş kuzuya.
İki gün, iki günlük. İki akşam bir sabah.
Evet. Kaç tane kuzu yiyor bu elli, elli kiloluk yemi?
elli kiloluk yemeğe elli kuzu yiyor.
elli kuzu yiyor.
elli kuzu yiyor. Sa ert, ertesi sabaha hiçbir şey kalmıyor yani. Hayvana adam nasıl bakabilecek?
Şimdi e, buradan seni iz- izleyenlere bir söyler misin? Önümüzdeki Kurban Bayramı'nda vatandaş kurban almak isterse bütçesinden kaç para ayırması lazım?
Vallahi önümüzdeki kurban şimdi
Bir acı reçete versen.
şimdi kurban almaları için on milyar ayırmaları lazım. on iki milyar ayırmaları lazım.
Yeter mi on bin lira?
Yetmez.
Geçen sene on bir lira on iki lira Alacarika kurban pazarında.
Yetmez. Yetmez abi, yetmez. on ikide yetmez, yirmide yetmez. on beşte de geçiyor, yirmide geçiyor.
Anladım. Emekliler nasıl kurban alacaklar mesela?
Emek, emekli insan kurban alamaz abi.
Alabilirler mi?
Emekli insan nasıl kurban alıp da kesecek ya? Adam on milyar maaş alıyor. E adam zeytin mi alacak, peynir mi alacak eve, çay şeker mi alacak?
Adam zaten on bin lira maaş alıyor kardeş.
Su şeker, su, su mu alacak? Su parası mı alacak, ceyran parası mı ödeyecek? Emekli zaten zor geçiniyor. Adam on milyara kurban alamaz.
Sana çok e, ilginç bir soru sorayım. otuz bir Mart Pazar günü kime oy verdin?
Ben C H P'ye verdim abi.
Teşekkür ederim.
C H P'ye verdim.
Daha önce AK Parti'ye vermiş miydin?
Vermiştim.
Pişman mısın?
Vallahi pişman değilim ama iyi olan kazansın abi. İyi olan inşallah düzelir. İnşallah düzelir.
Kazananlar iyi mi?
Kazanan dört dörtlük insan. Yani
Kim? Dört dörtlük insan, insan kim?
yani Mustafa, Mustafa Bey de dört dörtlük insan. Erkan Aydın da dört dörtlük insan. İnşallah çalışmalarına başarılar.
Dağın çocuğu, dağın çocuğu.
Ya dağın çocuğu inşallah iyi olmalarını isterim. Yani bu bayrağı sahipleneceklerine candan gönülden kutluyorum yani. İnşallah iyi olur yani. İnşallah iyi olur. İyi yönetirseler her zaman için kazanır.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı seçim yenilgisini değerlendirmeye başladı. Dün M K Y K toplantısında ya hatalarımızı düzeltiriz ya da silinip gideriz ifadelerini kullandı. Neler söylemek istersin abi?
Doğru söyledi. Şimdi e, yirmi yıldır iki bin ikiden veya iki bin ikiden beri iki bin ikiden beri bu hükümet iktidardaydı. Ben de buna oy vermiş bir insan, ilk zamanlarda oy vermiş bir insanım. İlk zamanlar çıktığı zaman güzel bir kadrosu vardı. Güzel bir yönetimi vardı. Güzel de yönetti yani. İlk dört yıl, beş yıl veya sekiz yıl güzel yönetti. Fakat ondan sonra e, çok çok değişti veya etrafındaki danışmanlar değişti veya kadroları değişti. Zaten eski arkadaşları, yol arkadaşları onu terk etti. Yani e, rahme, rahmetli Necmettin Hoca'dan ayrıldığı ekip komple onu terk etti. Zaten kendisi dışladı yani. Yavaş yavaş hepsinin ayağını kaldırdı.
Onu kabul etmiyor ama.
Ee, yok hepsi diyor şimdi o partide olanlar hiçbir tane eski Refah Partisi'nden veya rahmetli Erbakan'ın hocanın yanından gelen arkadaşları değil yani. Bugün Abdullah Şener olsun, Abdullah Gül olsun veya diğeri olsun, diğeri olsun, yani isimleri şimdi sayamadığım birçok arkadaşı onu terk etmiş. Yeni bir kadro kurdular. Yeni bir kendi etrafındaki insanlar, yani dürüst insanlar değildiler. Ben e, şimdi Cumhurbaşkanı'na kötü demiyorum.
Belki yanındaki insanlar onu yanlış yönlendirdiler. Yanlış algı yarattılar. Biliyorsun. E, o topluyor tabii ki. E şimdi etrafını fazla kurtlar sarınca o insan daha artık bir e, iş yapamaz hale gelir. Bu bir. Ondan sonra mesela ekonomi olarak da getirdiler. Bak bugün bir emekliye verirler on on iki milyar. Bugün Allah var, ben de emekliyim. Bak ben çalışıyorum. Bak gitmişim inşaatlarda çalışıyorum. Niye çalışıyorum? Evim beş milyar. Ben kira veririm beş milyar. Bak o da yani e, affedersin köpeği bırak köpeği oturmaz o evde. Çünkü başka yerlerde on milyar, on iki milyar kiralar. Bak gidiyorum çalışıyorum. İş yok. Şimdi bir diğer milletvekili çıkıyor diyor ki e, işte simit satın. Şey, ya şimdi ben burada simit satabilir miyim? Veya burada su satabilir miyim? Buna belediye müsaade eder mi? Yani işin geri. Şimdi o milletvekilinin tuzu kuru.
Kibirleşmeden bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanı.
E, zaten kibirli, çok kibirli. Yani burnundan kıl aldırmıyor. E, etrafı da görmüyor. O danışmanların ne diyorsa ona göre hareket ediyor. Biliyorsun. E, millettir. E, bu halk da o kadar yani yobazdır da, cahil dedik ama sonuçta e, akıl başlarına geldi. Yani şimdi en ufak bir şeyde hemen ezan susmaz, vatan bölünmez. Ya ezanla
Ya vatandaş geçinemediğini söylüyor. Sizin dediğiniz gibi ezan susmazdan bahsediyorlar.
ya şimdi vatandaş diyor ki ben acım.
Açım diyor, terörist diyorlar.
Şimdi hayır, terörist diye bir olay yoktur. Teröristler terör bölgelerindedir veya dağlardadır, bilmem nerelerdedir.
Ya bu şekilde yaftalama yapmadılar mı?
Şimdi ben de Diyarbakırlıyım. Ee, ben yıllarca P K K'da savaşmış bir insanım. Ve göğsümü gere gere de söylüyorum. Bugün beni sorduğun zaman Diyarbakır'da e, iki tane milliyetçi ülkücü partinin de kurucularından biriyim ben. İsim söylemiyorum. İsim söylemiyorum. Beni bilen bilir yani. Fakat şimdi e, günümüze baktığında şimdi buralarda seçimdi. Halk uyandı. Ekonomik darboğazdan, yönetimden işte veya e, çevre yatırımlarından dolayı baktılar bir şey yok. E, şimdi bir fiş dağıtıyorlar millete. Veriyorlar işte al buradan geçin de. Ya şimdi bir aylık fişten olmaz ki bu işler. Bize on iki ay lazım.
Aynen, bir örne- doğru söylüyorsunuz. Bir örnek vereyim.
on iki ay lazım.
İstanbul'da AK Partili bir belediye başkanı, kadın belediye başkanı seçimi kaybedince iftar çadırını kapatmışlar. Bu vicdansızlık değil midir abi ya?
Tabii işte bunlar zaten gör, görüntüydü. Yani işte bak biz çadır kurmuşuz. Kardeşim adama bir günlük bir günlük yemek vermeyeceksin.
Hani gerçek belediyecilik? Gerçek belediyecilik nerede kaldı?
Ya yok abim, hiçbir belediye yemek veren belediyeler, çadır kuran belediyeler sadece reklamı olsun diye. Yani onu ya Müslümanlık diye ya da insani diye vermiyor onu zaten. Onu sadece bir reklam amaçlı işte filan belediye bin kişilik çadır kurmuş. Anlatabiliyor muyum? Veya on bin kişilik çadır kurmuş. Bu bir reklam aracı. Yani insani olarak değil. İnsan, hayvani olaraktır. Öyle diyeyim yani. İnsani olarak değil, hayvani olaraktır. Çünkü sen insanları zaten düşünsen sen o adamın geçimini ona muhtaç etmezsin. Veya bir e, bin, bin liralık bin fişine veya şok fişine veya A yüz bir fişine muhtaç etmezsin. Senin emeklin dimdik, başı dik, torunlarını alıp gezmeli yani. Hadi bak buraya, bak buraya bir tane torunu var mı elinde? Çünkü bir çikolata olmuş on iki buçuk lira. En dandik bir şey ya, en dandik bir şey. En dandik bir şey.
C H P'li belediyeler başarılı olur mu? Veya olmak zorundalar.
C H P'li belediyeler e, olmak zorundadırlar. Ben e, Bursa olarak söyleyeyim. Mustafa Bozbey'e ben güveniyorum. Mustafa Bozbey e, Donanımlıdır, mühendistir, mimardır, mühendistir. Zaten bir belediye başkanı da mimar mühendis olması lazım yani. Yani işin gerçeği de bu. Yani bir e, kalkıp da bir esnaftan belediye başkanı olmaz. Veya benim gibi bir demirciden e, belediye başkanı olmaz. Ama bir mimar, mühendis, yüksek mühendis, yüksek mimar en azından plan projeleri bilir. Nerede ne yapacağını bilir. Ve başarı, Mustafa Bozbey de başarılı olur. Başarılı olur yani. Anlatabildim mi abi? Yani şimdiki kazananlara da hepsine başarılar diliyorum. Ha buna da bunu da söyleyeyim. Şimdi mesela e, Güneydoğu'da şimdi buralarda kaybettiler. Şimdi nereye kaldı? Güneydoğu. Ya biz bu rantı nasıl çevirelim? E kardeşim o zaman o adamları seçime niye sokuyorsun sen? Öyle mi? Seçime niye sokuyorsun? Şimdi sen, ya yarın bunlar e, çoğalacak.
Van.
Bu Van'la başlangıç değil sadece. Bir Van değil, Silvan değil veya Hilvan değil.
Burada ne yapılmak isteniyor?
E, burada şimdi bir oyun oynanıyor. Anladın mı? Anlatabildim mi? Burada bir e, oradaki insanlarla buradaki insanları düşman ediyorlar. Oradaki insanlar buradaki insanları düşman ediyorlar. Biliyor bak orada millet sokağa dökülmüş. Kardeşim sen onu yaptığın zaman o olayları yaptın. Bu adamlar seçime girmişler, kazanmışlar. Ya da seçime sokmayaydın bunları. Kardeşim siz seçime giren bu parti yasaktır, seçime girmeyecek. Değil mi? Şimdi ha, girmeyecek. Ama oradaki bak orada yapıyorsunuz. Burada insanlar birbirine düşman oluyor. Benden sen birbirimize düşman oluyoruz. Gerek var mı? Bak biz dostuz. Komşularım var. Ben Diyarbakırlıyım. Komşumda Artvinli var. Kemal Paşalı var. Bilmem var. Niye bizi düşman ediyoruz birbirimize? Bu hoş bir şey değil. Al onu akıdan kazan kardeşim. Al bayrağını tik oraya, belediye başkanlığını al. Her şeyini de al. Daha güzel bir şey. Ben teşekkür ederim.
Peki niye bizi birbirimizi düşman etmek kimin işine yarar abicim? Bunların işine yarar mı?
Bu e, bence yani yani bu düşman etme şey bir proje aşamasıdır. Ben öyle görüyorum. Yani bir proje aşamasıdır. Bir binayı nasıl yapar da temel atma proje yürür yürür gider. Bu da bir proje. Bir insanlar arasındaki ayrımı işte İslamcı, layık, Müslüman, Kürt, Laz, şey bu gibi olaylara sokmak hoş bir şey değil yani. Yakışmaz bizim ülke. Mustafa Kemal'in ülkesine yakışmaz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abla size soralım. Sayın Cumhurbaşkanı e, seçim yenilgisini değerlendirdi dün M K Y K toplantısında. E, eğer biz kendimizi düzeltmezsek, e, bu kibirden kurtulmazsak ağır yenilgiler alacağız dedi.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Her akşam bir şey söyler, ertesi gün vazgeçer ya. Güvenimizi de ben ona inanıyorum. Çünkü akşam başka söylüyor, sabah başka söylüyor. Şu andaki olaylar da, kayyumlar da insanları birbirine sokmak için olduğuna inanıyorum. Ee, keşke inandırsa ve güvendirse, kendine güvendirse. Artık yalancı çobana döndü. Çünkü hep kurt var diyor, kurt var diyor. En sonunda köylü dedi ki nerede bu kurt? İnanmıyoruz dedi. Kurt kendisi. Bu kadar. Başka bir şey sormak istiyor musunuz?
E, C H P'li belediyeler biliyorsunuz yani Türkiye genelinde bir ezberi bozdular. Bursa'da AK Parti'nin kalesini adeta fethettiler. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Yıllarca kazanamamaları da hatalarından dolayı değil.
Bir de katakulli çoktu. Hep e, seçimi kendilerine doğru yönlendirdiler. İnsanları da besleyerek bu hale getirdiler. Bir makarnayı, bir torba erzağı insanları satın aldılar. E, part time çalışıyorum, bu yaştayım. Çalışmayan insanlar bankamatik memuru oldular. Haksız mıyım? E, kendi e, sitemde insanları tanıyorum. Hepsi bankamatik memuru oldu sonra. E peki ben emekli oldum, çalıştım, çıktım, doktor muayenehanesinde çalıştım. Çıktım, annem babama baktım, tekrar part time çalışıyorum. Söylemek istemiyorum burada ama e, bazı insanlar bunları bedava ellerine aldılar. Ama bana verselerdi ben kabul etmezdim. Neden kabul etmezdim? Hakkım olan şeyi almak isterim. Oy karşılığında değil.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı ya hatalarımızı düzeltiriz ya da ağır yenilgiler alırız diyor. Buz gibi eririz diyor. Güneşi görmüş buz gibi eririz diyor.
Ya yenilgiyi zaten e, aldı. E, geç gördü belki, hala görmemiştir. Başlangıçta yenilgi vardı zaten hafızada şeyde. E, yönetim olarak çok iyi yönetemediler.
Evet.
İşte bir din falan geldi, dinle ilgili. Bu ülkede de Müslümandır çoğu. E, din
Aynı zamanda halkın e, bu ekonomik anlamdaki feryadını da duymadılar. Diyebilir miyiz?
ya diyebiliriz tabii. Zaten bu mantık, yani sağ mantık e, halkın feryadını duymaz, insanları e, duymaz, kale almaz. E, kadını çok bilmez, çocuğu çok bilmez. E, yani felsefeleri işte daha çok o dünyaya yönelik ve bu dünyaya yönelik karnına, midesine bakar falan. Kendi şeylerine bakar, özel çıkarlarına bakar. Sağ kafa budur. Solda da aynı şey var ama sorun tabii birçok şey var, düşünce var, fikir var.
E şimdi e, solda fikir var diyorsunuz.
Biz
Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaç yıl kaldığını. Bu da bir hata değil miydi?
yok, kalması hata değil insanın zaten. Şöyle mesela e, hiçbir şey hiç
Yenilgi üzerine yenilgi alan bir genel başkandı.
şöyle zaten orada zaten bakış açısı. Sizin sorunuzda da arıza var o anlamda. E, tek insan, e, tek kişi çözer diye düşünüyor. Bir insan çözer. Yani nasıl evet. İşte Allah'a bağlılık vardır, Tanrı'ya falan. Ama bu bire insan sonuçta Allah değildir yani. Gücü falan da bellidir. Herkes de biliyor kendi gücünü. Ama iki üç kişi güvendiği zaman ben yaparım ederim diyor. Yalandan da olsa değil mi? Ne için diyor? İşte ekmek için, su için, şu için, bu için. Bu felsefe temelden yanlış zaten. Ama Kılıçdaroğlu'yla şey bence e, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'dır ama kıyaslanmaz yani. Bir kere adam bir kalite, bir kültürü var. E, mezhebi güzel mesela. Hanefi'ye baksan onun mezhebi daha güzel bana göre.
Kimi?
Alevi.
Öyle mi? Alevi olması mı?
Tabii.
Yani
Hiçbir şey olmasa Alevisi olması bir kalitedir. Bir kalitedir. Bir kültürü var, ahlakı var.
Ama ben bir şey çok özür dilerim Bilal'cim.
başka bir soru daha sorayım abi.
Öyle dediniz ki bunca yenilgi almış dediğiniz kaliteli bir insan yenilgilerini kabul edip bırakması gerekmiyor muydu?
Hocam şimdi o yenilgi değil. Niye yenilgi? Kim yenmiş? Şimdi şöyle düşün mesela. Ben burada bir bireyim. Siz de bir bireysiniz. Şuradan iki tane polis geldi veya bir kravatlı bir insan geldi. Göbeği şişkin falan. Adam geldi beni dövdü. Ben yenilmiş mi oldum? Yenilmiş mi oldum hocam? Bu böyle olur mu? Böyle işte bunu alıştır. Ta baştan dedim ya. Bir insan diyoruz ki bu ülkeyi kurtarır. Ne demek bu? Sen kimsin? İnsan nedir? Allah'ın kulu değil mi adam? Allah diyor ki ben yarattım seni ve eksik de yarattım diyor.
Başka bir soru daha sorayım.
İlave diyorum falan diyor.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler başarılı olurlar mı? İki günden beri soruyoruz bunu.
Ya olur da A K P ile kıyaslanmaz tabii. Yani C H P'liler şimdi şöyle mesela ben C H P'de değilim. Onların düşüncesini de savunmuyorum. Onlar en nihayetinde bu ülkenin kurucu unsurudur. Ee, yani ülkeyi çeviremediler, geliştiremediler. Öyle bir şeyler var. Ulus devlet kurmuşlar. İşte halk devleti, insan devleti değil. Öyle yapabilirdiler. Ee, gelen nesiller, yenileri e, yapamadılar. O da ülkenin bağnazlığından kaynaklanıyor. Din çok önemli bu faktör. E, din geliştirilememiş. Dinde reform mesela önemli. Yapılmamış. E, bu Hanefiler onu reddediyor zaten reformu din biliyorsunuz. Din ne demek?
Sen Karadenizli olarak bunları söylüyorsun anladığım kadarıyla.
Ben şimdi bunları ne diye şöyle mesela ya kimlik de çok önemli değil.
Artvinli misin abi? Rizeli misin?
Ben aslında insan olmaya çalışıyorum da altmış yaşındayız.
Yok yok.
Hala olamadığımı düşünüyorum. İşte kaç yaşında olacağımı bilmiyorum. İşte hepimiz siz de insansınız. Ben de işte diyoruz ki ya Recep bu işleri çözer mi? Benim ismim Ali Şaban. Bu iş, ya ben ne çözebilirim? Ben çocuğum elli kuruş istiyor veremiyorum. Çocuk,
Önce vicdanlı olmak lazım aslında.
İnsan olmak lazım da insan da nasıl olunur onu bilmiyoruz.
Evet. Aynen.
Onu yani yöneticilerden beklemeyeceğiz. Adamdan akıl fikir beklemeyeceğiz. Herkesin aklı var. Beyin var. Allah sana da vermiş. Ona, ona niye başka vermiş? Peygamber mi adam?
Teşekkür ederim.